Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 6 parça, kahve fincan ve tabak seti, 570 lira. Bayanlar için 2 parçalı ev pijama takımı, 299 lira. Çift kişilik 3 parçalı yorgan kılıfı takımı, 355 lira. Zarif, mor uzun pahalaenopsis buketi, 210 lira. Bayanlar için şık resmi akşam elbisesi, 420 lira. Bayan, siyah beyaz blok topuklu, açık burunlu ayak bileği, kayışlı ayakkabı, 415 lira. Kütahya, porselen 24 parça 6 kişilik, porselen yemek seti, 3250 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 2999 lira. 2 adet, cam fırın tepsisi seti, 299 lira. Bayan, şık siyah elbise ayakkabıları, 331 lira. Bayanlar için dar kalıp denizci çizgili elbise, 320 lira. Goldmaster, erkek bakım seti 2 yıl garantili, 820 lira. 1 adet, paslanmaz çelik mutfak organizatörü, 415 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 3 parça, çiçek baskılı nevresim kılıfı seti, 350 lira. Geniş, beyaz şık şeffaf cam gardırop, 11.000 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 3100 lira. Neva, premium altılı baharat seti, 490 lira. Buzul, desenli şeffaf diş fırçası, tutucusu bardak tanesi, 65 lira. 3 katlı, rustik dokuma asılı depolama sepeti, 350 lira. 2100 watt gücünde saç kurutma makinesi 2 yıl garantili, 738 lira. Bayan, kabartmalı örgü düz kırmızı, yazlık rahat elbise, 210 lira. 360 derece dönen 3 katlı, makyaj organizatörü, 520 lira. Lüks, ultra yumuşak mikrofiber battaniye, 450 lira. Altın, kaplama kahve fincan seti, 518 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 599 lira. 5 parça tencere seti, 1590 lira. 12 parça kahve fincan takımı, 699 lira. Çift kişilik lüks nevresim takımı, 415 lira. 3 adet buzul doku dikdörtgen plastik servis kaseleri toplamı, 275 lira. Lüks, oval metal servis tepsisi, 399 lira. Karaca, şebnem 6 kişilik kahve fincan takımı, 699 lira.
Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 2386 lira. Madame Coco 6 kişilik 24 parça yemek takımı, 1699 lira. Madame Coco 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1399 lira. Olika 8 parça süzgeçli çelik tencere seti, 2699 lira. 2-7 yaş arası çocuklar için ayarlanabilir bisiklet, 1690 lira. Çift kişilik şakayık çiçeği desenli polyester yorgan kılıfı seti, 336 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 6 parça şık dokulu bardak seti, 280 lira. 2 adet standlı lüks kristal cam, uzun şeker kavanozu, 406 lira. Bayan, şık geniş omuz ve çapraz çanta, 259 lira. 4 adet fermuarlı lastikli bel, eşofman 6 tanesi, 262 lira. Yumuşak, akrilik işi örgü ipliği, 46 lira. 360 derece dönebilen makyaj büyütme aynası, 65 lira. Yatak, üzerinde taşınabilir, katlanabilir laptop standı, 290 lira. 7 parça, baharat kavanoz seti, 315 lira. Kapaklı, metal ekmeklik, 399 lira. 2 adet, mat siyah doldurulabilir sabunluk, 83 lira. Üçlü, pizza tepsisi emaye yuvarlak fırın, tepsi seti 30-34-36 santim boyutlarında, 390 lira. Bayan, modaya uygun çapraz omuz çantası, 390 lira. 4 adet, minimalist ve şık akrilik banyo malzemeleri, 340 lira. Taç, granit 5 parça tencere seti, 1585 lira. Taç, tek kişilik kapitone sıvı geçirmez alez, 479 lira. Vitale 6 parça çelik tencere seti, 1899 lira. Paşabahçe 6'lı dondurma kasesi, 340 lira. Kapaklı, tepsili bir adet oval saklama kutusu, 375 lira. Yapay, krizantem çiçek düzenlemesi saksı tanesi, 125 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Paşabahçe, borcam kek kalıp, 133 lira. Tepsili, şık seramik çay seti, 760 lira. Seramik, baharat kavanoz seti, 367 lira. Elektrikli, kahve çekirdeği öğütücüsü gıda işlemecisi, 466 lira. Çevre dostu naylon ipli tot çanta toplamı, 140 lira. Ayakta duran depolama dolabı 2 temperli cam kapılı, 747 lira. 5 adet emaye kase seti, 269 lira.
3 çekmeceli, ahşap yan sehpa dolabı, 385 lira. 4 adet, erkek yaz gevşek spor tişört, 223 lira. Davul fırın tek tepsili, 3 yıl garantili, 1299 lira. Katlanabilir, açık hava teras şezlongları, 550 lira. 12'li, etiketli sürgülü, kapaklı, erzak saklama kabı, 360 lira. Paşabahçe, cam kavanoz, 299 lira. Çok amaçlı yuvarlak mikrodalgaya, fırına uygun saklama kabı tanesi, 202 lira. 6 adet, beyaz oluklu melamin, çukur yemek tabağı, 288 lira. 8 adet, basit banyo aksesuar seti, 238 lira. Duvara, monte çerçevesiz, banyo aynası, 415 lira. Mermer, desenli zigon sehpa, 399 lira. Mehtap, 26 santim boyutunda krep tavası, 399 lira. 12, 14, 16 santim boyutlarında emaye tencere seti, 860 lira. Çift, cidarlı cam kase, 179 lira. 8 adet, seramik kase seti tanesi, 60 lira. Kadın, esnek fitness sport tight, 110 lira. Çok amaçlı iki katlı dolap 2 tezgah altı tekerlekli organizer, 125 lira. 1 litre, kapasiteli çay şeker, kahve kavanozu, 300 lira. 3 parça, alüminyum kek tavaları 16-24-32 santim boyutlarında, 310 lira. Mikrofiber, banyo havlusu, 139 lira. Yüzlü, emaye saklama kabı, 310 lira. Prizma, desenli şık baharat takımı, 310 lira. 2 katlı, metal patates soğan kovası, 299 lira. Üçlü tava seti, 490 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.